Hicretin 4. yılının safer ayıydı. Acıları hala tazeliğini koruyan Uhud gazvesi geride kalalı sadece 4 ay olmuştu kıymetli kardeşlerim. Müminler bu savaşın yaralarını sarmaya çalışırken başlarına yürekleri dağlayacak yeni bir felaket daha geldi. Amiroğullarının reisi Ebu Bera İslam'la ilgili bilgi almak için Medine'ye gelmişti. Hazreti Peygamber'den kendilerine dini anlatacak kimseler göndermesi için ricada bulunmuştu. İslam'ın herkese ulaşması hususunda son derece gayretli olan Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz davette bulunan Necid bölgesini emniyet açısından pek güvenli bulmadığı için önce tereddüt etti Peygamber Efendimiz. Zira o ashabına çok düşkündü ve onlar için endişeleniyordu. Ebu Bera ise endişe etmemesini söyleyerek gelecek olanların can emniyeti hususunda tam güvence vermişti. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz daveti kabul etti ve bir müddet sonra İslam'ın ilk eğitim müessesesi olan Sufe'de yetişmiş, Kur'an'ı çok iyi bilen ve kendilerine Kurra denilen çoğu ensardan 70 kişilik bir heyeti İslam'ı anlatmak ve insanları irşad etmek amacıyla söz konusu kabileye gönderdi. Heyetin başında ensardan Münzir bin Amr vardı kıymetli kardeşlerim. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ona kabilenin ileri gelenlerine hitaben bir mektup verdi. Medine'den yola koyulan heyet Medine-Mekke yolunda Biri Maune isimli kuyunun bulunduğu yere konakladılar. Haram bin Milhan Resulullah'ın mektubunu Amir oğullarına getirip Ebu Bera'nın yeğeni Amir bin Tufeyli'ye verdi ve onları İslam'a davet etti. Fakat Amir İslam'a ve onun peygamberine karşı kin besleyen biriydi. Kendisine sunulan mektubu okumadığı gibi işaret ettiği bir kişiye davet konuşması yapmakta olan Haram'ı arkadan mızraklattırdı. Haram aldığı darbeyle orada şehit oldu kıymetli kardeşlerim. Amir kuyunun yakınında dinlenmekte olan diğer sahabileri de öldürmek için küçük bir ordu topladı. Müşrikler Hiçbir şeyden habersiz Bi'r-i Maun'da beklemekte olan sahabilere saldırdılar. Neye uğradıklarını şaşıran ashab, maksatlarını ne kadar anlatmaya çalıştılarsa da gözlerini his bürümüş canileri engelleyemediler kıymetli kardeşlerim. Ağır yaralı olduğu için öldüğü zannedilerek bırakılan Ka'b bin Zeyd el-Neccari ile esir alınan Amr bin Ümeyye dışında herkes acımasızca katledildi. Olayı duyan sevgili Peygamberimiz son derece üzüldü, yüreği dayanılmaz bir acıyla dolmuştu. Yıllardır kendisine ve ashabına yönelen pek çok baskı, işkence ve saldırı karşısında sabredip beddua etmeyen rahmet peygamberi bu kez öyle ağır bir acı yaşamıştı ki haberin geldiği gece yatsı namazının son rekatında rükudan doğrulduktan sonra bütün bu felakete sebep olanlara beddua etti. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir ay boyunca kıymetli kardeşlerim bedduasını sürdürmüş ve her vakitte tekrarlamıştır. Kıymetli kardeşlerim, beddua insanlığın rahmetle bulaşmasına engel olan, telaffuz edemiyoruz, engel olan inkarcı ve zalimlere yöneliktir. İslam'ın ilk yıllarında Taif'te en sıkıntılı anlarında dahi beddua etmeyen rahmet peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Bi'r-i Maune hadisesinde Allah ve dini için müşriklere beddua etmiştir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Kur'an hafızlarına özel bir değer vermiş. Onların şehit edilmesine çok üzülerek bunu yapanlara bir ay boyunca beddua etmiştir. İslam alimleri Müslümanların olur olmaz sebeplerle birbirleri aleyhine beddua etmelerinin İslam ahlakına aykırı olduğuna dikkat çekmişlerdir kıymetli kardeşlerim. Namazda kıyamda durarak okunan kunut dualarının teşrii Bi'r-i Maune hadisesine dayanmaktadır. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ashabının başına bir musibet gelmesinden endişe eden, ashabına çok düşkün, çok şefkatli ve merhametli bir elçiydi kıymetli kardeşlerim.